Herkese merhabalar. 10 Ekim Salı günü arkadaşlar Ay Venüs'le kavuşuyor ve tam Satürn'ün karşısında gerçekleşiyor bu kavuşum. Ay ve Venüs Başak Burcu'nda. Bu da birazcık daha analiz etmek, hizmet etmek, hesap kitap yapmakla ilgili ya da hizmet sektörleriyle ilgili, hemşirelikle ilgili, raporlamayla ilgili bazı durumlar var hayatımızda ön planda olduğu ve bu Satürn karşıtlığında olduğu için de bu konularla ilgili hayatımızda hizmet ettiğimiz kişilere karşı biraz baskı altında olacağız ya da kısıtlanacağız gibi durumlar söz konusu. Patronlarımızla fazla karşı karşıya gelmemeye çalışmak ya da dede, baba gibi figürler ya da işte hayatımızda otorite saydığımız figürlerle ilgili karşı karşıya gelmemeye dikkat etmek lazım arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi Ay hizmet evinde, Venüs hizmet evinde ve hizmet sektöründen para kazanmakla ilgili detaylar, temizlik, titizlik gibi konulardan, öngörü yapmakla ilgili konulardan biraz Satürn'den dolayı baskı yiyeceğiz, baskı altında olacağız gibi duruyor. O yüzden 10 Ekim Salı günü hem bol bol temizlik yaptığımız, eski dosyaları belki karıştırdığımız, detaylara önem verdiğimiz bir gün ama karşımıza gelen insanlardan da, bizden yetkili insanlardan da baskı altında hissedebileceğimiz bir gün. Tabii burada Venüs ve Ay'ın Kuzey Ay düğümüne olumlu bir açıyla gelmesi de aslında bize birazcık da iyi gelecek gibi. Yine Mars'la Venüs'ün ve Ay'ın olumlu bir açısı var. Bu da iyi bir şey. Atağa geçirecek bizi. Mars'ın Satürn'e yaptığı olumlu açıda yine bizi aslında atağa geçtiğimiz konularla ilgili de belki de bu işin ciddiye alınması, ciddiye binmesiyle ilgili de duruma doğru götürecek tabii ki bu süreç. Ama tabii Ay'ın ve Venüs'ün Satürn karşıtlığında olmuş olması biraz tabii geriyor insanı. Patronlardan korkuyor gibi bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Ya da işte paramızı baskı altında tutmakla ilgili durumlarda söz konusu olabilir. Bir de burçlara göre bakalım neler söyleyecek bize gökyüzü. Koç burçlarının arkadaşlar Venüs ve Ay 6. evlerinde kavuşum yapıyor. Zaten yükselen koçların bir kısmı raporcu, bir kısmı temizlikçi, bir kısmı temizlik şirketleri var. Bir kısmı işte muhasebeci gibi işleri var. Satürn onların 12. evinde olduğu için daha çok onlar ruhsal açıdan baskı altındalar. Yine Kuzey Ay düğümü onların birinci evinde olduğu için daha çok hedeflerini gerçekleştirebilir pozisyonda duruyorlar. Tabii ama bu Satürn'ün Venüs ve Ay'a yaptığı karşıt açı biraz onları günlük hayatlarında zorlayacak gibi duruyor. Tabii Mars'ın Plüto ile yaptığı zorlu açı hala devam ediyor. Bu da ortalığı biraz savaş çanları çalıyor gibi duruyor. Yükselen boğalar içinse arkadaşlar Ay onların Venüs'le 5. evlerinde kavuşuyor ve 11. evlerinden Satürn karşıtlığı yaşıyorlar. Bu da yine çocukları, aşk hayatları, çocuklarına ve aşklarına verdikleri ya da işte borsa ile ilgili konularda verdikleri hizmetten bahsediyor. Çünkü bugün verdiğimiz hizmetimiz sorgulanacak belki de işte üstlerimiz tarafından ya da üst saydığımız kişiler tarafından. Tabii bu aşk hayatında ve çocuklarla ilgili nasıl sorgulanabilir? Tabii ki onlar da sosyal çevresinden belki de işte iyi anne baba olmakla ilgili, iyi sevgili olup olmamakla ilgili sorgulamaya belki sevk edebilir. Bu biraz bizi gerecek ya da işte param var yok. Çünkü Venüs Ay'la kavuşuyor ve Satürn karşısında paramın varlığı ve yokluğu, ilişkimin varlığı ve yokluğu, iyiliği, kötülüğü biraz rapor edilecek gibi bir durum. Ve bu tabii bizi baskı altında hissettirecek. Sizin de aşk hayatı ve çocuklar evinden geliyor. Yükselen ikizler için ise arkadaşlar Venüs onların 4. evinde, Ay'la kavuşumu da tabii ki 4. evlerinde ve Satürn de kariyer evlerinde. Aile hayatlarında bir kere maddi konuların ve ilişkilerin irdelendiği bir gün. 10 Ekim. Ailevi konularla ilgili bazı konular var ve bu sizi geriyor. Satürn sizin kariyer evinizde. Bu da işte babanız tarafından mesela baskı altında olmak, yine patronunuz tarafından, dedeniz tarafından, aile büyükleri tarafından kendinizi maddi hayatınız veyahut da ilişkilerinizle ilgili rapor etmek zorunda olduğunuz belki de bazı durumların olduğunu söyleyebilirim. Bu gelecektir sizi ister istemez. Umarım hani hikayenin sonuna gelmişsinizdir ve haritanızı destekliyordur. Bu sizin faydanıza gelir. Çünkü artık bir yandan da baktığımız zaman yükselen ikizlerin Venüs 4. evlerinde olduğu için ya ailelerine bir birey girdi ya da bir para girdi. O yüzden bu biraz irdelenecek ve tartılacak bir durum gibi duruyor evinizde. Yükselen yengeçler ise onların Venüs kardeşler evine, kuzenler evine girdi ve Ay da buraya girecek.
Ve onların da yolculuklarla ilgili, uzaklara gitmekle ilgili, kardeşleriyle ilgili ya da uzaktaki kardeşlerim, kuzenlerimle ilgili bir otorite çatışması ile ilgili bir durum söz konusu olabilir. Bu sizi biraz gerebilir. Bu sizi biraz rahatsız edebilir belki. Belki bir uzak yoldan gitmekle ilgili bir durumunuz söz konusu olabilir. Biraz bu sizi huzursuz edebilir arkadaşlar. Yani sizin dikkat etmeniz gereken kardeşler, kuzenler, akrabalar ve uzaklardaki insanların size baskı yapması ile ilgili bazı durumlar açığa çıkabilir arkadaşlar. Yükselen aslanlar için ise Venüs onların para evlerine girdi. Ayla da burada kavuşuyor ve 8. evinizde de Satürn var. Yani maddi konularla ilgili biraz gerilim var hayatınızda. Yine ortaklıkla ilgili, ortaklık gelirlerle ilgili, eşinizin patronu olabilir, banka kredileri, miras gündemleriyle ilgili biraz paranızın baskı altında olduğunu söyleyebiliriz. Bu konuyla ilgili gerilim yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Burada biraz sıkıntı var gibi duruyor ve yükselen başaklar için ise onların birinci evlerine giriyor Venüs ve yükselen başakların hayatlarına ya bir aşk giriyor ya bir para giriyor ve ay da burada kavuşuyor ama karşınıza gelen insanlar tarafından baskı altında olduğunuz için bu Venüs'ün sizin birinci evinize girmiş olması sizi biraz gerecektir. Hayatınıza ya aşk geliyor ve ya da işte para geldiği için siz karşınızdaki insanları sorumlu olduğunuzdan dolayı belki de bu sizi gerecektir veya karşınızdaki insanlar size bir şekilde baskı yapacaklardır diyebiliriz. Yükselen teraziler için ise Venüs onların 12. evlerine giriyor ve Ay'la kavuşumları da tabii ki 12. evlerinde ruhsal olarak ya bir ilişkiye ya da bir paraya ihtiyaç var ve burada günlük hayatınızda kendinizi baskı altında hissediyor olabilirsiniz. Bu durum sizi geriyor olabilir ya da günlük hayatınız kısıtlanmış parasal konulardan veya ilişkilerle ilgili konulardan günlük hayatınızda bir kısıtlanma olmuş olabilir. Bu sizi gerim gerim geriyor olabilir arkadaşlar. Yükselen akrepler için ise Venüs onların 11. evine girdi. Ayla burada kavuşuyor ve özgürlükler, maddi özgürlükler ve ilişkide özgürlüklerle ilgili bazı durumlar söz konusu hayatınızda. Satürn 5. evinizde, yani aşk ve çocuklarla ilgili ya da borsalarla ilgili hayatınızda bir takım baskılar olabilir. Venüs ve Ay'ın da Satürn'ün karşısına geçmesi sizi biraz bu konularla ilgili gerebilir. Sevgiliniz tarafından Size özgürlüğünüzün elinize verilmemesiyle ilgili ya da çocuğunuzun sizi özgür bırakmaması ile ilgili ya da sosyal gelirlerinizde özgürlüğünüzü tam olarak elde edememekle ilgili, kariyerden elde ettiğiniz gelirlerinizin tam da aslında istediğiniz gibi olmaması ile ilgili bazı gerilimler yaşayabilirsiniz burada. Ve yükselen yaylar için ise arkadaşlar onların Venüs kariyer evlerine giriyor. Aslında yükselen yaylar para kazanacakları ve çok güzel ilişkiler yaşayacakları bir dönem ayın Venüs'le kavuşumu kariyer evlerinde olacak. Ama aile baskısından dolayı, aile kısıtlamasından dolayı yükselen aylar belki de istedikleri özgürlüğe, maddi özgürlüğe veya ilişki özgürlüğüne kavuşamamaktan şikayet edebilecekleri bazı durumlar söz konusu olabilir arkadaşlar. Yükselen oğlaklar için ise Venüs onların 9. evine girdi ve Ay'la da burada kavuşuyor. Ve onlar belki de uzaklara gitmek istiyorlar ya da uzaklardan gelecek bir sevgili var hayatlarında ya da uzaklardan bekledikleri bir para var. Yalnız kardeşler, kuzenler, yakın çevre tarafından bu konuyla ilgili baskı altındalar. Tabii bu hikaye benim şu anda gördüğüme göre söyleyebileceğim bir hikaye. Belki sizinki çok daha farklı ama yakın taraflarında gezen bir hikayedir mutlaka. Venüs'ün Satürn'le yaptığı ve Ay'la yaptığı karşıt açı burada sizi biraz yakın çevreniz tarafından baskı altında tutulduğunuzu, belki uzaklardaki bir paranın veya bir ilişkinin sizi yakın çevreniz tarafından gerdiğini söyleyebilirim. Yani yakın çevreniz sizi bu durumun gerilmesine sebep oluyor diyebiliriz. Yükselen kovalar için ise Ay ve Venüs onların 8. evlerinde kavuşuyor ve ortaklı gelirlerle ilgili, miras gündemleriyle ilgili, banka kredileri ile ilgili hayatlarında belki de bir problem olacak. Çünkü parası zaten yükselen kovaların baskı altında. O zaman bir mirasla ilgili bir problem, eş geliriyle ilgili bir problem, bankadan kredi çekmekle ilgili bir problem, bir gerilim söz konusu olabilir diyebiliriz. Burada sizi yükselen kovalar alacaklarınız aslında ortaklık gelen gelirleriniz sizi geriyor diyebiliriz. Çünkü paranız bu dönemde biraz kısıtlı. Yükselen balıklar için ise son olarak Ay ve Venüs sizin 7. evinizde kavuşuyor ve siz Evlilik ve ortaklıkla ilgili, işbirliği yapmakla ilgili aslında heveslisiniz. Buradan kazanç elde etmek istiyorsunuz. Belki de bir evliliğe niyetiniz var. Ancak Satürn siz kendinizi kısıtlı gördüğünüz için, kendinizi baskı altında gördüğünüz için hayatınıza gelen fırsatları, imkanları göremiyor olabilirsiniz. Sizinle işbirliği yapmak isteyenleri ya da size fırsat ve para getirenleri, ilişki getirenleri görmekte zorlanıyor olabilirsiniz. Çünkü kendiniz zaten bu dönemde kısıtlı hissediyorsunuz, kıt hissediyorsunuz kendinizi. O yüzden de bu durumu çok iyi analiz edemiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız da çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Lütfen bol bol yorum atın ve hep birlikte birçok insana ulaşalım ve faydalı olmaya çalışalım. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.